Bacak antrenmanı deyince yerlerinizi aldınız ekran karşısında, doğru yerdesiniz. Doğru antrenman, ne yapacağız? Squat. Ama squat'ın on farklı çeşidiyle bugün terleteceğim sizi. Hatta bir iki gün sonrasına kadar bacaklarınız paramparça olacak. Bunun garantisini verebilirim. on farklı çeşit hareket, aralarda kırk beş saniye veya bir dakika. Eğer nefes yetmiyorsa biraz daha uzun olabilir. Başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye. Herkes kolayca uygulayabilecek. Sadece tekrar sayılarında değişiklik yapmanızı istiyorum. Eğer yeniyseniz, bacaklarınız kuvvetli değilse her hareketi on tekrar, orta seviye ise ki biz bu antrenmanda yirmi tekrar uygulaması yapacağız. Ama çok iyiyim, bacaklarım taş gibi, ben her türlü advanced hareketleri çıkartırım, otuz tekrarı da yaparım diyorsan o zaman sen bu antrenmanda tam üç yüz squat yapacaksın. Hepsini anlatacağım. Püf noktaları, doğru postür, doğru form. Beni dinleyin, iyi gözlemleyin. Yanlış yapsanız bile zamanla kilometre işi düzelecek her şey ve bana sadece on beş yirmi dakikanızı ayırmanızı istiyorum. Biz jimdeyiz. Biliyorum siz evdesiniz ya da herhangi başka bir yerde. Ağırlığınız olmayabilir. Su şişesi, bir tane Swiss ball yani pilates topu isteyeceğim sizden ve sadece vücudunuz, gözleriniz beni izlemek için yeterli olacak. Hazırlanın, başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk hareketimiz biraz daha kolay seviyeden orta, ondan sonra daha zorlayacak şekilde gidecek. Split hareketler gelecek ama en başta hamilelerin de uygulayabileceği, yani hamilelerin bile uygulayabileceği, başlangıç seviyelerin uygulayabileceği, yani sit squat, ben burada box sit squat diyorum. Hepimizin evinde sandalyeye oturacağı yükseklikler muhakkak vardır. Bulun kendinize uygun bir şey. Ben burada bir e, benchimsi bir şeye oturuyorum. Daha aşağıda olabilir ama eğer zorlanıyorsanız kalkarken isteyeceğim ki biraz daha yüksek bir yere oturun. Omuz aralığında oturdum. Topuklarım ve parmak uçlarım paralel ve karşıya doğru bakıyor. Poponuzu çok fazla geriye doğru oturmayın. Ucuna oturmanızı isteyeceğim sandalyenin ya da oturduğunuz herhangi yükselti neyse. İstediğim şey topuklar yeri itecek ve buradan topuklarımla beraber şu kalkışı yapmanızı istiyorum. Çünkü şu değil. Gitti öne, buradan kalktım. O zaman bütün vücudunuzun yükünü dizlere veriyorsunuz ve bu sakatlıklara yol açan bir şey. Bunu istemiyorum. Kesinlikle no no no. Her şeyden önce doğru form. Buradayım, karnım içeride. Burası size destek verecek ve yükseldim.
Ve aşağıya pamuk gibi oturdum. Yani şu değil. Hop. Teşekkür ederim. Burada bitti antrenman. İstemiyorum bunu. Akacaksınız su gibi. Geldim ve kontrollü. Ve unutmayın nefesi. Zorlandığınız noktada, yani burada yukarı kalkışta nefes vermenizi istiyorum. Rahatladığınız, oturduğunuz noktada da nefes alacaksınız. Anlaştık mı? Al, ver, al, ver. Şimdi biz orta seviye için yirmi tekrar yapacağız dedik. Kendi seviyenize göre on, yirmi, otuz opsiyonlarınız var. Bitirdikten sonra da kırk beş saniye veya bir dakika dinleniyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım, ilk hareket, gazamız mübarek olsun. Antrenman başlıyor. Hazır olun. Ellerle kendinize denge unsuru sağlayabilirsiniz ya da sadece önde tutabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Oturup kalmayın olduğunuz yerde ve hareketin devamlı akmasını sağlayın. Bu benim için çok önemli ve ağırlık acı hissedeceğiniz yer kalça, ön bacaklar ve daha doğrusu bacağın geneli diyeyim. Okey? Saymayı ihmal. Bu arada sağ üst köşeden lütfen tekrar sayılarını da takip etmeyi unutmayın. Karşıya bakın. Son tekrarlara geliyorum. Ve şimdi son tekrar. Süper. Fark ettiyseniz ben tam bacakları kalktığım zaman dümdüz yapmıyorum. Neden? Çünkü e, kan dolaşımındaki o pump hissinin bacakta bitmesini istemiyorum. O yüzden biraz yarım kalkışlar işi daha da zorlaştırıyor. Daha da zorlaştırmak için ekstra ağırlık da kullanabilirsiniz. Şimdi başlangıç seviyelerini, hatta hamilelerin çok rahat yapabileceği bütün hamilelik zamanları dokuz ay boyunca bir squat daha var. O da ikinci hareketimiz olacak. Swiss ball'la duvara sıkıştırarak squat yapacağım. Ben topu almaya gidiyorum. İkinci harekette kırk beş saniyeye geçmeyin ya da bir dakikayı, görüşüyoruz. Swiss ball dedik. Bu hareket önemli çünkü hamileler sporsuz kalmasın istiyorum, squatsız kalmasın istiyorum ama topun nasıl konumlandırıldığı önemli. Bel boşluğunuzla topu dolduracaksınız. Aşağıya eğildiğiniz zaman da sırttan desteklemeli. Çünkü şimdi hamilelerde ağırlık merkezi değiştiği için geriye doğru yaslanmaları onu rahatlatacak. İsteyen ekstra ağırlık da kullanabilir. Elde dumbbell'lar. Biz body weight yapıyoruz. Orta seviye dedik. yirmi tekrar dedik. Gene topukları iteceğim. Parmak uçları karşıyı gösteriyor. Karnım içeride. Şimdi böyle her seferinde tak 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 anlatıyorum da siz Bunlar oturacak zamanla, hiç merak etmeyin. İstediğim şey kalçayı topun altından duvara doğru yuvarlamanız ve bana yandan baktığın zaman şu doksanı görmek istiyorum. Şimdi squat deyince bu bir squat değil arkadaşlar. Yarım squat bile değil. Bir işi yapıyorsanız tam yapmak lazım. doksanla göstermek lazım. Ve karnı hep içeri çekmek lazım. Aşağı inerken nefes almak, yukarı çıkarken de vermek lazım. Evet, hazırım. Hadi bakalım. Ve başladım. İndim aşağıya. Yuvarla kalçayı toptan geriye duvara doğru. Sık karnını. Göbek deliği minnacık kalsın. Bu arada bu squat'ta daha fazla ön bacakta hissedeceksiniz yanma hissini ve eğer doğru yapıyorsanız şu anda bile yanmayı iliklerinize kadar hissediyor olmanız lazım. Eğil iyice. Daha da zorlaştırmak istiyorsan ne yapacaksın? İndiğin zaman bekle birazcık, ondan sonra yukarıya kalk. Tamam? Yani her hareketi zorlaştırmak veya kolaylaştırmak sizin elinizde. Ya bu elinizdeki bir oyuncak hamur gibi düşünün ve bunu şekillendirmek, istediğiniz yeni forma sokmak tamamen sizin vücudunuza kalmış bir şey. Geliyoruz son tekrarlara ve yukarıdayken nefes ver. Süper. Şimdi işler artık yavaş yavaş ısınmaya, nabız yükselmeye başlıyor. Üçüncü squat benim aslında normalde bacak antrenmanlarımda çok severek kullandığım bir squat. Goblet squat deniyor, yani kadeh squat gibi diyeyim. Ya kettlebell'le ya da dumbbell'la veya siz evinizde su şişeleriyle uygulayabileceğiniz bir squat. Eğer kettlebell'le uygulayacaksanız ya buradan kulaklardan yakalıyorum ya da çevirdim, buradan ters bir şekilde yakalıyorum. Dumbbell'la yapacaksanız sanki şarap kadehini buradan aşağıdan tuttum ve buradan squat'a eğileceğim. Omurgam düz ve yukarıya kalkıyorum tekrar. Bir başka konu. Burada istediğim şey dizler normal squat'tan biraz daha fazla açık ve parmak uçları paralel değil, biraz dışarıya doğru dönük. Ve squat'a eğildiğim zaman parmak uçlarının yönüne eğileceğim ama şu değil, dizlerin önünde değilim. Buradan giderken dizlerin açılmasını istiyorum. Bu çok önemli bir detay, lütfen unutmayın. Çünkü ağırlık merkezi ortada olacak ve çökerken hafif dizler doğal postürde yana doğru açılacak ve buradan yukarıya gidiyorum. Okey? Şimdi ben dumbbell'ımı aldım, siz şişelerinizi aldınız. yirmi tekrar için Aşağıya indim. Nefesi duyacağım. İyice eğil. Korkma eğilmekten. Omurgayı düz tut. Ve yüksel. Hatta şöyle yapalım. Yan geldim. Tam doksanı görmenizi istiyorum. Uzat kalçayı iyice geriye. Beli oyma. Omurgan uzun ve düz olsun. Omuzlar yerinde. Ağırlığı göğsüne yakın tut. Topukları it yerden. Ne kadar aşağı, o kadar iyi. Terlemeye başladın değil mi? Hoş geldin. Az kaldı, dayanın. Ve bu kadar. Üç hareketi geride bıraktık. Asıl antrenman bence şimdi başlıyor. Front squat'la devam edeceğim. Dumbbell veya su şişeleri. Hazır olun. Bir dinlenin. Geliyoruz. Şincik. Front squat için bu sefer çift dumbbell'a ihtiyacım var. İstediğim şey tam önde tutmanız. Ama burada bacak çalıştırıyorum. Eğer bu dirsekler fazla yukarıya kalkarsa, dur yüzümü açayım, bir yüzümü görün. Ee, istediğim şey burada kalırsa omuzlar da devreye giriyor. Omuzları da çalıştırayım derseniz biraz daha yukarıda kalabilir. Ama bence yorulacağınız için burada kalmanız daha iyi. Burada başlayın harekete. Birazcık gene açık. Bacaklar omuz aralığından ve burada başlayacağım. Yukarıya giderken nefes alacağım. Hiçbir şekilde dumbbell'lar öne doğru gitmeyecek. Burada tutmanızı istiyorum ağırlık merkezini. Ayrıca bar da kullanabilirim. Başka bir ağırlığı da göğsümde tutabilirim. Nasıl rahat ediyorsanız, tamam mı? Hadi bakalım başlıyoruz. Seviyor musunuz beni hala? Nefesleri duyacağım. Kendini bırakmış göbekler görmek istemiyorum. Heh, şimdi çekilsin aynen. Tişörtte o ufak geriye doğru kıpırtıyı göreceğim. Tabii ki ben gene yan döneceğim. Bunu da görmenizi istiyorum. İlla doğru form. İlla tam oturuş. Yarım yapılırsa rahat edemiyorum. Gülümseme de eksik olmasın lütfen.
Kendinize yatırım yaptığınızı düşünün. Tamam mı? yirmi tekrarı bitirdiğimize göre dumbbell'lardan çok soğumayın. Bir sonraki dumbbell squat'ta gene ihtiyacım olacak. Ben su içmeye gidiyorum. Lıkır lıkır içmeyin. Yudum yudum. Tamam mı? Yudum yudum. Hadi bakalım. Dumbbell'ları bırakmayın demiştim. Bu sefer düz tutuş yandan normal dumbbell squat yapacağız. Ağırlıklar artabilir, vücut ağırlığıyla devam edebilir. Burada önemli olan şey diğer squatlardan farkı, eğildiğiniz zaman biraz diz diğerlerinden, şöyle göstereyim, diğerlerinden her ne kadar kalçayı geriye verseniz de bir tık daha öne doğru gidecek. Bu normal ama bu değil. Bunu yapmanızı istemiyorum. O zaman bir kırmızı çarpı gelecek yukarıdan size. İstediğim şey burada olmanız, kalçayı geriye vererek oturmanız ve düz omurgayla kırk beş derecelik bir sırtla yukarı kalkmanız. Bence yandan daha iyi görüyorsunuz ya, içime öyle doğuyor değil mi? Bunu da mesela yorumlara yazın. İstiyorum böyle şeyleri. Yandan ya da tam karşıdan doksandan çekilişe daha iyi anlıyoruz hocamlar olabilir. Hazırım, başlıyorum ve eğildim. Bak şunu yapmayın. Şu yok mesela. Tamam. Sırtı aldım. Kolları hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ağırlıklarımı taşıyor yanda. Yani kendinize doğru çekmenizi istemiyorum. Tamam. Siz yeteri kadar aşağıya inin ve kalçayı geriye doğru verin. Karnı da içeri çekin. Tabii ki ağırlıklar artınca şu andaki kadar kolay konuşmak ve uygulamak mümkün olmayacak. Bu arada bu harekette de antrenmanı yarılıyorum arkadaşlar. Ama daha zorlanacağınız kısımları gelecek. Son tekrarlara yaklaştım ve hatta bitirdim. Dumbbell'larımı bıraktım. Merakla beklediğiniz iç bacak ne zaman gelecek hocam dediğiniz sumo squat gelecek. kırk beş saniye siz dinlenirken bir yandan anlatabilirim aslında. Bacakları bayağı bir açmanız ama yani böyle toparlayamayacağınız kadar değil. Normalden fazla açtım. Gene goblet squat'ta gösterdiğim gibi ayaklarım biraz dışarıyı gösterecek şekilde. Şunları çekeyim, daha rahat göreceksiniz. Yes. Bunu istiyorum.
Ve istediğim şey dizler parmak uçlarıyla aynı yönü gösterecek. İçeriye doğru veya çok fazla dışarıya doğru açılma ya da kapanma yok. Ve burada el belde, ensede ya da açık. Nasıl rahat ediyorsun? Ben belde daha rahat ediyorum. Eğer ağırlık kullanacaksam ya bu şekilde ya bu şekilde ya da sırtınızda uygulama yapabilirsiniz. Aşağıya ineceğim. Dizler parmak uçlarıyla aynı yönü gösterecek maksimumda ve burada hissedeceksiniz. İç bacak çalışacak, kalça çalışacak. Ondan sonra yukarıdayım. Eğildim, gerginliği hisset ve yukarıya kalktım. Bu şekilde istiyorum. Vücut ağırlığı, ekstra ağırlık, o karar sizin. Ve başlıyorum. Hazırsam derin bir nefes aldım. Bıyıklarımın terleyen kısımlarını sildim ve bu çok kolay oldu. Ben bir ağırlık alacağım. Kızmayın bana. beş. Aynen devam. altı, yedi, sekiz. Zorlaştır, kal biraz aşağıya. Ondan sonra yukarıya. Yüzdeki gülümsemeler soldu galiba. Bacak antrenmanı böyle bir şey. Yorulmanız ve çirkin olmanız lazım. Çok güzel bitiyorsa bu antrenman olmamış demektir. Bitiriyoruz, dayanın. Ve bitirdim. Kötü bir haberim var. Asıl zorluk şimdi başlıyor. Çünkü çift bacak değil, tek split hareketlerle <laughs> ne kadar dengede başarılı olduğunuzu göreceğiz. Bekleyin, geliyorum.